Herkese yeniden merhaba. Bu videoda Limit Yayınları dokuzuncu sınıf Biyoloji Soru Bankası'yla devam ediyoruz. Ve dördüncü testteyiz ama üçüncü öğrenme çıktısına geldik. Bilimsel etik. Maarif modeli ile biyoloji programına yeni giren bir konu ama çok önemli bir konu. Çünkü bu ana kadar yaptığımız bilimsel yöntem ve bilimsel araştırma konularında bazı etik dışı davranışlar olabiliyor ve bu etik dışı davranışların neler olduğu ve nelerin yapılmaması gerektiğini de bilimsel etik konusuyla öğreniyoruz. O halde ne yapalım? Birinci soruyla başlıyoruz. Bilimsel yöntem basamaklarının uygulanması sırasında aşamalarının hangileri bilimsel etiğin konusudur? Bilim insanının davranışları konusu. Çünkü bir araştırma yapılırken bilim insanının uyması gereken kurallar vardır, davranışlar vardır. İşte o zaman o davranışların etik olup olmadığı bizim için önemli. Bilimsel çalışma sonuçlarının doğru bir biçimde raporlanması. Evet, raporlama aşamasında önemlidir. Örnek veriyorum, raporlama aşamasında başka bir bilim insanının çalışması örneklenecekse o zaman ona atıfta bulunması gerekiyor. Yani ben bu bilgiyi şu bilim insanının şu çalışmasından aldım denmesi gerekiyor. Kendi bilgisiymiş gibi yazılmaması gerekiyor. Veri toplama yöntem ve uygulamaları. Örneğin etrafını gözlemleyip veri toplarken bunu eğer bir insanla alakalı bir veri toplanıyorsa ondan habersiz yapmak, onun araç gerecini ondan izinsiz kullanmak gibi durumların olmaması gerekiyor. Bu yüzden de bunların hepsi konusudur. Yani cevabımız E olmuş oldu. Geldim İkinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel etik kurallarının ihlallerinden biri değildir? Aslında bunlar çok daha basit sorular. Yani hangisi en saçma geliyorsa onu aslında olumsuz olanı cevaplayacaksınız. Araştırma sonuçlarını birden fazla yayımlamak. Evet. Şimdi bir tane araştırma yapıyorsunuz ve her yerde araştırmanızı yayınlatıyorsunuz. Bu etik dışı bir durumdur. Her araştırmanın tek bir yayın organında yayımlanması gerekiyor. Hayvanlar üzerine deneyler yapmak. Bu etik dışı bir davranış değil. Hayvanlar üzerinde deneyler yapılabiliyor ama bunun usul ve esasları var. Bu usul ve esaslara uyulduğu sürece hayvanlar üzerinde deney yapma bilimsel etik dışı bir davranış olarak kabul görmüyor. Ama esaslara uyulursa, uyulmazsa o zaman etik dışı diyebiliriz. Devam edelim cevap çıksa da. Diğer bilim insanlarının çalışmalarını atıf yapmadan kullanmak. Başka bir bilim insanının bir çalışması var ve onu siz kendi çalışmanızda kullanmanıza rağmen o bilim insanının böyle bir çalışması olduğundan fayda, faydalandığınızı belirtmezseniz bu bir bilimsel etik olur. Çalışma basamaklarına taraflı davranılmamalı. Taraflı davranılmaması gerekiyor. Her tarafa eşit olunması gerekiyor. E, sonuç sizin istemediğiniz bir sonuç bile çıksa hiçbir şekilde bir taraflılık olmaması gerekiyor. Hipotezi desteklemeyen verileri kapsam dışına almak. Örnek veriyorum, bir bulgu buldunuz ama bulgu hoşunuza gitmedi diye hipotezde ona yer vermediniz. Bu etik dışı bir davranış olur. Geldim üçüncü soruya. Bilimsel bilginin üretimi ile ilgili ifadelerin hangileri, hangileri bilimsel etik kurallarına uygun değildir. Bilimsel kaynaklardan alınan bilgilerin kaynakları gösterilmelidir. Evet, bu e, olması gereken bir davranıştır. Bunu sadece hani bir bilim üretimi olarak da düşünmeyin. Siz kendi ödevlerinizde bile e, bir işte proje ödevi yaparken, bir performans ödevi yaparken bile kaynakça belirtmeniz gerekiyor. Çünkü bu bir etik davranış olarak karşımıza çıkacak. Bilimsel bir çalışmada bir başkasının bulgusu atıfta bulunmadan kullanılmalıdır. Bu etik dışı bir davranış uygun değildir. Atıfta bulunarak kullanılması gerekiyor. Hipotez uygun olmayan veriler dikkate alınmamalıdır. Bu etik dışı olur. Dikkate alınması gerekiyor. Bütün verileri kapsayan bir hipotez kurulması gerekiyor. O zaman cevabım da D olmuş oldu. Geldik dörde. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel çalışmalar sırasında karşılaşılan etik dışı davranışlardan biri değildir? Çalışma raporlarının hazırlanmasına taraflı davranmak etik dışı. Yani bir yandaşlık, bir taraflılık, istemediğimiz sonuçlar çıktı diye sonuçları kapatmak, diğer tarafa göstermemek, böyle şeylerin asla olmaması gerekiyor. Her zaman bilim insanı sadece sonuçlar neyse onu yayınlaması gerekiyor. Hipotez ile ters düşen verileri değerlendirmek, yani sırf hoşumuza gitmedi diye o verileri değerlendirmemek yanlış bir, etik dışı bir davranış olur. Kontrol deney sonuçları, sonuçlarını hipotezi desteklemesi amacıyla müdahale etmek. Bu kesinlikle etik dışı bir davranıştır. Kontrol deneyin sonuçlarına müdahale edip de raporun yanlış yazılması bu etik dışı olur. Yine hoşumuza gitmeyen bir sonuç çıkıyor diye istediğimiz yöne çekemiyoruz. Başkasına ait görüşe atıfta bulunarak kendi çalışmasına yer vermek. Evet, başkasının görüşüne yer verebiliriz ama bunun onun görüşü olduğunu atıfta bulunarak söylemeliyiz. Bu etik dışı bir davranış değildir. Bu olması gereken bir davranıştır. Bu yüzden cevabımız Denizli. Ama E'ye de bakalım. Araştırma izni olmadan anket çalışması yapmak. Evet, bir kişinin izni olmadan o anketi yapamazsınız ya da kullanamazsınız. Bunu sadece çok büyük bir bilimsel çalışma olarak düşünmeyin. En basitinden çok basit bir sokakta gezerken bile biri size anket yapmak istediğiniz sizin öncelikle izniniz olduğunu mutlaka sizden alması gerekiyor. Geldik beşe. Bilimde etik dışı davranışların önlenmesinde tedbirlerinden hangileri alınabilir? Erken yaşta etik eğitimi verilmeli. Evet, şu an olduğu gibi mesela etiğin ne olduğunu erken yaşta kişi öğrendiğinde erdemli bir insan olarak büyür ve dolayısıyla da hangi davranışın etik dışı, hangi davranışın etik dışı olup olmadığını bileceği için çalışmasını ona göre yönlendirecektir. İhlal edenlere ceza ve yaptırımlar uygulanmalıdır. Evet, bu da olabilecek bir durum. İhlalle karşılaşılırsa eğer o zaman o kişiye bir yaptırım uygulanmalı ki tekrardan yapmasın ya da diğerleri için caydırıcı olabilsin diye. Etik ihlalleri tespit edebilecek komisyonlar oluşturulmalıdır. Evet, bir bilimsel çalışmayı incelenmesi sırasında etik ihlal olup olmadığını anlayacak bir komisyona da ihtiyaç vardır. O zaman hepsi olabilir. Geldik altıya. Bir bilimsel araştırmada görülebilecek etik ihlal ve örneği eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Başkasına ait bulgulara atıfta bulunmadan kullanma. Buna intihal adını veriyoruz.
İsmini bilmeyebilirsiniz. Diğer sorulara göre birazcık daha zor bir soru bu ama duymuş olun sadece. Eğer bir bilim insanı çalışmasında başka bir bilim insanı çalışmasına ona yer vermeden kullanırsa buna biz intihal adını veririz. Bir araştırmayı birden fazla yerde yayımlamak. Bu uydurmak değildir. Çünkü çalışmasının içeriğinde sorun yok. Sadece birden fazla yerde yayınlamak yanlış. Örnek verelim. Benim kitabım ne yaptı? Ee, işte limit yayınlarından çıktı. Şimdi aynı kitabın içeriğinin bir sürü yayın evinde olduğunu düşünün. İşte bu olay tam olarak bunun örneği. O yüzden bir bilimsel çalışma tek bir yerde yayın, yayınlanması gerekiyor. Her yerde farklı kapaklarda değişik değişik falan bu şekilde yayınlanma olmaması gerekiyor. Bu yüzden cevap B. Ama devam edelim. Bilimsel araştırmada aktif olarak bulunmamış birinin çalışmaya katkı sağlayan olarak adının çalışmaya eklenmesi. Bu haksız yazarlık. Türkçe olarak çok rahat anlarsınız zaten. Aslında herhangi bir yazarlığı yok, hiçbir etkisi yok ama sırf prestij olsun diye o yapmış gibi göstermek bir ihlal durumu olacak. Araştırma sonucunun doğru çıkılabilmesi için bazı verileri kaldırmak. Yani bazı verileri ne yaptık? Yok ettik ki araştırma sonucu hipoteze uygun çıksın ve sıkıntı çıkmasın diye. O zaman bu saptırmak, sonuçları saptırmak olur. Araştırmada toplanan verilerin tarih ve bazı bilgilerin eksik alınması. Evet, biz buna bölme adını veriyoruz. Yani ne yaptı? Bilimsel araştırmayı böldü. Bazı verileri bölmüş oldu, sıkıntıya çıkarmış oldu ki sonuçlarda problem çıkmasın diye. O zaman bu da doğru olmuş oldu. Geldik yedinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel etik ihlalinde bulunmuş bir bilim insanının karşılaşabileceği bir sorun değildir? İş kaybı yaşayabilir. Bu etik ihlal sonucu tespit edildiğinde, yani böyle bir şey yaptığı tespit edildiğinde işinden atılabilir. Çalışmalarına olan güven zedelenebilir. Çünkü bir etik ihlal yaptığında bilim dünyasındaki diğer kişiler onun yaptığı etik ihlal nedeniyle onun çalışmalarına bir daha önem vermeye bilirler. Ceza ve yaptırım uygulanabilir etik ihlal nedeniyle. Finansal kayıp da yaşayabilir çünkü çalışmasından e, ekonomik bir eğer bir durumu varsa çalışmanın ondan işte finans eden kişi elini ayağını çektiği anda çalışmasını devam ettiremeyecektir. Bu da onun ekonomik anlamda sıkıntılar yaşamasına yolunu açabilir. E. Kamuoyunun bilime olan güveni azalması. Şimdi bu etik ihlal sonucu oluşabilecek bir durum. Doğru. Ama bu bilim insanının karşılaşabileceği bir soru değil. Bu toplumun oluşturabileceği, yani toplumda olan bir sorun. Bilim insanında değil. O yüzden cevabımız E olmuş oldu. Devam ediyorum sekizde. Buna göre çıkarımlarından hangileri yanlıştır? Bir öğretmen sınıfındaki öğrencileri iki gruba ayırarak bilimsel yöntem basamaklarına göre bilimsel bir süreç yazmalarını istemiştir. Birinci grup internetten hazır buldukları bir süreç örneğini sınıfa getirerek kendi çalışmaları gibi sunmuş. İkinci grup gruptaki öğrenciler kendi yazdıkları süreci sınıfta başarılı bir şekilde sunmuş. Yani aslında birinci grup bir ihlal yapmış. İkide bir sorun yok. Birinci grup etik ihlallere uymamıştır. Evet, bu doğrudur. Hangi etik ihlale uymadılar? Atıfta bulunmadılar, kendileri yazmadılar. Birinci grup çalışmasında atıfta bulunmamıştır. Evet, birinci grup çalışmasında atıfta bulunmamıştır hiçbir şekilde. üç. İkinci grup intihal yapmıştır. Bu yanlış. İntihal birinci grubun yaptığı. Atıfta bulunmadan almak.
İkinci grupta herhangi bir etik ihlal yok. O yüzden cevabımız B olmuş oldu. Geldim dokuza. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel araştırmalarda görev alan bir bilim insanının sorumluluklarından biri değildir? Çalışmalarını bilim etiğine uygun olarak gerçekleştirmek zorundadır. Bilime olan güveni arttırmalıdır mutlaka. Çünkü o bilimsel bir süreç yaptığı için toplumun da bilime olan güvenini ne yapması gerekiyor? Arttırması gerekiyor. Yaşadığı topluma uygun olmayan verileri toplama. Böyle bir şey yok. Eğer bir bilim insanı yaşadığı yere uygun değil diye verileri toplamamazlık yapmaması gerekiyor. Çünkü ne olursa olsun objektif olması gerekiyor. Bu yüzden de yaşadığı yere uygun değil diye bazı verileri kaybetme, gözden kaçırma gibi şeyler olmaması gerekiyor. Bu yüzden cevabım C ama devam edelim. Kararlarını evrensel ideallere uygun olacak şekilde alması gerekiyor. Evet, genel anlamda, evrensel anlamda etik kurallara uymalı ve bulunduğu yere göre değil, evrensel kurallara göre sonuçları değerlendirmesi gerekiyor. Toplumu örnek olarak davranışlarda da bulunması gerekecektir ve cevabımız C olmuş oldu. Geldim ona. Bu örnekte bilimsel etik ihlali hangisidir? Kaliforniya Üniversitesi'ndeki Robert bir şey bir şey doçentlik ataması başvurularını incelerken yayımlamış olduğu iki eserin sonuçlarının aynı olduğu görülmüştür. Bunun üzerine tüm yayımları incelenmiş ve birçok makalesi geri çekilerek işten çıkarılmıştır. Yani aslında bu adam ne yapmış? Aynı sonucu, aynı şeyleri farklıymış gibi sürekli yayınlamış. Çünkü bu işte doçentlik, araştırma görevlisi, profesör bilmem ne bu şekilde ilerlerken bunların yapması gereken bazı e, bilimsel e, çalışmalar var ve bunların sayısı önemli. O da ne yapıyor? Sayıyı arttırabilmek amacıyla aslında fazla çalışma yapmıyor. Tek bir çalışma yapmış ama onu farklı çalışmaymış gibi her yerde yayınlıyor. Bu bir etik ihlal ve burada bahsettiği şey de araştırmalarının tekrarlanmış olması. Yani buradaki etik ihlal bu. Sürekli aynı çalışmayı sanki farklı çalışmaymış gibi sunuyor. Cevabımız da E olmuş oldu. on bir. Buna göre aşağıdaki hangisi bu durumun nedenleri arasında gösterilemez? Bilim insanlarının çalışma yaparken etik ilkelere önem vermesi önemlidir. Ülkemizde yapılan bilimsel çalışmalar etik ihlallerinde yapıldığı görülmekte. Hangisi bunların nedenleri arasında değil diyor. Etik ihlal yaptırımlarının fazla olması. Etik ihlal yaptırımları fazla olsaydı zaten o zaman etik ihlal o kadar yapılmazdı. Demek ki yaptırımları o kadar da fazla değil. O yüzden cevap direkt A. Ama devam edelim. Bilimsel araştırmalarda etik ihlaller ile bilgi sahibi olunmaması. Evet, etik çok fazla e, konu olarak da karşımıza çıkmadığı için insanlar kendi kişiliğine kalmış durumda. Etik ihlal yapıp yapmamasının öneminin çok da farkında değil. Ekonomik kaygılar nedeniyle, çünkü neden? E, yeterince bilimsel çalışma mesela yapamazsa sıkıntıya düşecek. O yüzden de etik ihlal yapıp yapmamayı o an önemsemiyor. Daha büyük kaygıları var. Atama ve yükselmedeki bilimsel yayın sayısı kriteri. Evet, az önce bahsettiğim durum. Sayının artması gerekiyor ama yapamıyor. O da ne yapıyor? Etik ihlal oluşturuyor. Ve kişinin kişisel özellikleri, kişisel karakteri, etik ihlale yatkınlığı ya da yatkın olmadığı şeklinde karşımıza çıkacak. Geldik testin son sorusuna. Bilimsel çalışmaların etik ilkelere uygun olarak yürütülmesi durumların hangilerinin oluşması için önemlidir? Bilime olan güveni arttırır. Çünkü etik ihlal yapılmadığında insanlar bilimin sonucuna güvenmeye başlayacaktır. Sağlıklı bilgiye ulaşılır. Çünkü biliriz ki oradan çıkan bilgi doğrudur, uydurulmamıştır. Tarafsız bilginin de üretimini sağlar. Böylelikle oradan çıkan bilgi doğrudur. E, kimseye yaranmaya çalışılmamıştır. O halde cevabımız da E olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle dördüncü testimizi de tamamlamış olduk. Umarım buradaki soruları yapabilmiş ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki yani beşinci testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.